Son dakika. Derya Büyükuncu hakkında yakalama kararı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı derya büyükuncu hakkında yakalama kararı çıkartıldığını açıkladı. Yapılan açıklamada Sayın Cumhurbaşkanımızın rahatsızlığı ile ilgili suç teşkil eden paylaşımlara yönelik resen başlatılan soruşturma kapsamında Derya Büyükuncu hakkında yakalama kararı çıkartılmıştır denildi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve eşi Emine Erdoğan'ın koronavirüs testinin pozitif çıkmasının ardından sosyal medyada bu konuyla ilgili paylaşımlara yönelik soruşturma kapsamında milli yüzücü derya büyükuncu gözaltına alındı. Derya büyükuncu, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın koronavirüs testinin pozitif çıkması sonrasında yaptığı paylaşımda Büyükuncu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın dua bekliyoruz sözlerine atıfta bulunarak koronavirüs olmuş ve dua istiyor. Ediyoruz ediyoruz merak etmesin. yirmi tencere helvayı yapmaya başladım. Zamanı gelince bütün mahalleye dağıtacağım ifadelerini kullandı. Sözleriyle tepki çeken Büyükuncu daha sonra bir paylaşım daha yaparak helva dedik, ne kadar da büyük bir kitle o insan. İçin üstüne alındı. Allah kimseyi başkasının önüne eğilecek, kula kulluk edecek, karşısında el pençe divan duracak kadar karaktersiz, korkak yapmasın, amin dedi.